Arkadaşlar merhaba. Bugün basit örgü desenlerine çok güzel bir model daha ekliyorum. Şöyle. Modelin şu kısmı kenarlığı saymazsak 15 adet arkadaşlar. 15 15 olarak 15'in katlarıyla başlıyoruz. Şimdi başlayalım. Evet, isterseniz lastik yapabilirsiniz. Lastiksiz de başlayabilirsiniz. Bakın lastiksiz bu şekilde oluyor. Şimdi başlayalım. Bir tane kenarlık örüyorum. Bir tane kenarlığı ördükten sonra iki tane ters ilmek, 1 ve 2. Evet, iki tane ters ilmek ördük. Şimdi sıradaki 4 ilmeği görüyorsunuz. Bu 4 ilmeği keseceğiz. Ama soldan sağa şu şekilde. Şu şekilde 4 ilmeği kesiyoruz. Pardon, evet. Bakın arkadaşlar, 4 ilmeği kestim. Peşinden bir artırdım. Bir tane düz ördüm. Bir artırdım. Bir tane düz ördüm. Bu şekilde 6 tane arttıracağız arkadaşlar. Bakın 2 tane artırdım. Üçüncüyü artırdım. Dördüncüyü artırdım. Beşinciyi artırdım. Ve bu bizim 6. artırmamız. 6.yı artırdıktan sonra 4 ilmek kesiyoruz. Bu defa sağdan sola kesiyoruz. Evet, bakın modelin şu kısmı tamam arkadaşlar. Bakın şu kısmı tamam. Devam edelim. 4 tane kestikten sonra 2 tane ters örüyorum. 1 ve 2. 2 tane ters ördükten sonra 4 tane keseceğiz. Fakat soldan sağ keseceğiz. Şu şekilde soldan sağa 4 ilmek kestim. Evet arkadaşlar. Peşinden 6 tane artırıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 6 tane artırdıktan sonra 4 ilmek kesiyoruz. Peşinden yine 2 ilmek ters ördük ve kenara geldik. Sıramız bitti. Birinci sıramız ön sıramızdı. Şimdi arka sıraya geliyoruz. Arka sırada tersi ters, düzü düz örüyoruz arkadaşlar. Artırdığımız ilmekleri de ters örmeyi unutmayalım. Arka sırayı ilerleyeyim. Evet, arka sırayı ördük. Şöyle önden ikinci sıraya geldik. Arkadaşlar burada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bu sıra dümdüz örüyoruz. Düzü düz, tersi ters yalnız bakın. Şu ters ilmekleri ters öreceğiz. Ön sıradaki ikinci sıramızı ilerleyelim. Önden ikinci sırayı gittim. İkinci sırada hiçbir şey yapmamıştık. Düzü düz, tersi ters örmüştük. Arkaya geldik. Burada da hiçbir şey yapmıyoruz. Düzü düz, tersi ters örüyoruz. Arka sırayı ilerleyelim. Ön tarafta tekrar modeli koyalım. Evet, arka sırayı gittim. Tekrar ön sıraya geldim. Bu bizim önden üçüncü sıramız arkadaşlar. Önden üçüncü sıraya başlayalım. Modeli tekrar koyuyoruz. Kenarlığı aldım. İki tane ters ilmeğimiz vardı. Ördüm. İki ters ilmekten sonra sıradaki 4 ilmeği şöyle görüyorsunuz. Soldan sağa alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, isterseniz tığla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle önce bir gevşetelim.
İlk 4 ilmeği soldan sağ kesiyoruz bakın. Şurada evet. Bakın soldan sağ kesiyorum. Alıştıktan sonra zorluk çekilmiyor. Evet arkadaşlar. Peşinden 6 ilmek artırıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. ilmeğimiz. 6 ilmekten sonra sıradaki 4 ilmeği sağdan sola keselim. Evet, model. Bakın arkadaşlar, şuradakini soldan sağa, buradakini sağdan sola. Devam edelim. 2 ilmek ters. 2 ilmek tersten sonra modelin diğer kısmına ilk 4 ilmeği önce gevşetiyorum. Sonra soldan sağa kesiyorum. Dediğim gibi tığla da yapabilirsiniz. Kestikten sonra 6 ilmek artırıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. ilmeği artırdıktan sonra sıradaki 4 ilmeği sağdan sola kesiyoruz ve devam ediyoruz. Bu bizim önden 3. sıramız. Arka tarafa geçtiğimizde her zaman düzü düz, tersi ters öreceğiz. Arka sıraya ilerleyeyim. Tekrar ön sıraya geldik. Modeli bir önceki sıra başlamıştık. Bir sıra hiçbir şey yapmadan gidiyoruz. Düzü düz, tersi ters örüyoruz. Sonra arka sırayı da aynı şekilde düzü düz, tersi ters örüp geri geliyoruz. Geri geldiğimizde tekrar aynı, yani 4 ilmek kesiyoruz, 6 artırıyoruz, 4 ilmek kesiyoruz. Model çok basit arkadaşlar. Birkaç sıra öreyim. Sonra bakalım. Evet, birkaç sıra gittim. Arkadaşlar modelimiz çok kolay. Önlü ve arkalı olmak üzere 4 sıradan oluşuyor zaten. İyice anlaşılması adına 2 defa gösterdim. Umarım işinize yarar.